Selamun aleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga.
Hoş buldum kankacım benim.
Bugün arkadaşlar Pro Soccer Online yani P S O'dan e, kaleden kaleye yapacağız. Yani V S atmıştık öncekinde ve kalite bok gibiydi, şimdi kusura bakmayın ama şimdi kalite güzel. Güzel bir e, fil, ay film diyorum la, video izleyin. Hadi bakalım o zaman başlatıyorum kralım benim.
Başlat kral.
Kaleye geç bu arada. Zaten arkadaşlar anlamadıysanız anlarsanız e, orta sahaya geçmek yok. Şut çekeceğiz birbirimize. Bu fikri ben çıkardıydım değil mi la?
Bilmem ki vallahi hiç bilmiyorum dayı.
Hadi. Lan. Hadi bakalım. Hayır. Vurdum.
Arkadaşlar bu arada sonraki video Discord tanıtımı olabilir.
Çok mutluyum. Ya kanka bence sonraki video The Forest olacak gibi. Neyse.
Bence de bilmiyorum.
Aa! Ağzını sıçayım ya. Arkadaşlar pardon. Oha! Kafamla tuttum.
<laughs>
Gol. Ya. Platonik seven. Neyse telif melif yeriz şimdi, söyleme Umut. Değil. <laughs> Ya, ya hayır ya. Kanka o goldü biliyor musun?
Oy, oy.
Çizgiyi geçtiydi de o vermemişti. Oy. Nasıl attım lan?
Hatta helal helal. Çok iyi at.
The Forest ya The Forest ya da Discord sunucu tanıtımı gelecek.
Onu da bitirelim ya. Onu da bitirelim.
Kanka on çok az ya. on beş on beş. on beş.
Arkadaşlar bu arada videolar gelecek. Yani biz süreliğine videoları bıraktık. Ama gelecek yani.
Ya
Craft Rise gelir, Roblox gelir, hani Discord tanıtımı gelir, T-Force gelir. P Pro Soccer Online'e devam, e, gelmeye devam eder.
T-Forest oğlum onlar gelecek zaten.
Her şey gelecek arkadaşlar. Bir günde on video bile atabiliriz yani.
Abartma lan. Oğlum eskiden ilk kanalı açtığımızda bir günde beş video falan <laughs> atıyorduk. Herkes de olur bu arada.
Hepsi de hepsi de otuz dakikalık ha.
İlk kanal açın. Harbi bu arada. Oğlum herkes de olur bu arada. İlk kanalı açtığın zaman beş video birden atarsın. Bizim mesela Tolga'nın bir kanalı var arkadaşlar. Viozen diye. Ardı ardına videolar atıyorduk. Yeni açmıştık kanalı. Şimdi shorts videosu paylaşıyor. Ona da abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Kendi editleri bu arada. Ya bazıları editlerimize şablon diyor. Abi ne şablonu be. Şablon olur mu hiç? Oğlum şablon.
Bence de.
Bir tane videom şablon benim. O da zaten en son at, e, attığım şey o video. Yani adını unuttum la. Neyse siz. Hayır unuttum unuttum unuttum.
Oğlum bendeki şans var ya. Aha. Ya oğlum ya.
<laughs> Taça gitti top. Emegara çok kötü vuruyor Emegara. Taça gidiyor top. Oha oğlum lan o nasıl kurtarış?
Oğlum benim internetim çok kötü ya.
Benimki de bayağı kötü ya.
Arkadaşlar Skype'da bir şey var ya.
Ay. Kanka böyle devam ederse onda bitecek herhalde.
Kanka harbi ya. Onu da bitirelim oğlum. Çok zor gol atmamız çünkü.
Uf.
Dedikten bir saniye sonra doksandan gol yeme. Ya bir vuramadım.
Bu arada bundan sonra hangi oyundan video gelmesini istiyorsunuz? Yazabilirsiniz.
Oğlum her video, her oyunu çekerim bu arada.
Aynen kanka bak mesela şeyle Umut'ta Last of Us var.
Alırım oğlum.
Mesela Umut oynar yayın açar bana.
Cyberpunk. Aynen.
Yayın açar bana, ben izlerim. Mesela ona komut falan veririm. Size de güzel bir video olur, anladınız mı arkadaşlar?
Oğlum yayın mı açsak la? Ama okullar başlıyor ya. Böyle hayatım ben ta...
Yani ya. Okullar olmasa kesin açardık da.
Oğlum okullar olmasa ben her gün video atarım la. Okul çok sıkıntı. Her gün en az iki video atar. Hatta üç oğlum. Hatta beş ya. Ama okul çok sıkıntı arkadaşlar ya. Buradan Yusuf Tekin bu videoyu izliyorsun.
Allah benim okulum.
<laughs> Allah senin belanı versin şerefsiz. Neyse şimdi disiplin falan yeriz ya.
Ne, ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum? Bak videodayız.
Ya arkadaşlar hiç kimse Yusuf Tekin'i sevmiyor ya. Ya Yusuf Tekin bu videoyu izliyorsan.
Aynen öyle. Tamam şimdi bu konuyu değiştirelim. Konuyu değiştirelim. Arkadaşlar yani
Şimdi disiplin falan yiyeceğiz okuldan ama.
arkadaşlar bakın siz like atın, abone olun, biz de daha fazla video çekelim, anladınız mı? Valla Umut Shorts'lar atmaya devam edecek. Güzel shorts öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen. Bu arada her videodan önce shorts gelecek bu arada. Kısa bir.
Aynen öyle. Ben de atarım shorts. Ya ben
Oğlum aslında Tolga senin kanala da böyle videolar atsak var ya iyi olur ha.
olarak gibi bir şey oldu. Atacağım ben zaten ya.
Neyse arkadaşlar ya burada kanal muhabbeti yapıyoruz ya, oyuna dönelim.
Kanka beşte bitsin. <laughs>
Kanka harbi beşte yola on on. Hatta kanka yedide bitsin mi?
Bitsin, yedide bitsin. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar yani bakıyoruz yorumlara, bazenleri kötü yorumlar atıyorsunuz lütfen arkadaşlar. Yani harbi oğlum ya bak.
Atmayın ya.
Yani kötü düşüneceksiniz, içinizden düşünün. Yorumlara yansıtmayın bunu.
İçinizden ana avrat sövün, umurumda değil de yoruma yansıtmayın oğlum ya. Sonra şey düşüyor anasını satayım.
Yani arkadaşlar ayıp ama.
Tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe.
Sonra kanal öneri, önerileri düşüyor kanka.
O yüzden arkadaşlar yani hikaye oyunları da gelecek bu arada.
Atma kötü.
Full böyle online falan filan olmayacak. Hikaye oyunları da gelecek, savaş oyunları falan.
Nasıl tuttum lan ben onu?
Hepsi gelecek. Çok iyi kanka, çok iyi tuttun. G T A beşte oynayacağız arkadaşlar. Bu arada açıklamada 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 Umut'un G T A beş hesabı olacak arkadaşlar.
Oo, G T A beş net net. G T A beş net atarız.
Benim de hesabım var.
Kanka yok yok. <laughs> Neyse tamam hadi hadi olsun. İstek atmak e, isteyen atsın bu arada.
Olacak olacak. Arkadaşlar hem videoları yüklüyoruz hem de bu kanala yükleyeceğiz. Ona da abone olup like atmayı unutmayın yani. Eğer ki G T A beşte istek atarsanız arkadaşlar bir gün bir saat belirleriz. Oynarız yani.
Oğlum yorumları G T A beş ya istediğiniz oyunu yazın tamam mı? Her oyunu çekerim bak. Her oyunu bak. Oğlum isterse var ya altmış dolar olsun yine alır çekerim lan. Benim sadece ünlü olmak kanka yani. İyi videolar çekip böyle biraz abonemi arttırmak yani. Biz de para bol diyoruz yani.
<laughs> Aynen öyle.
Oğlum bu çocukta altı yüz tane oyun var la.
C S'de bıçağımız olduğuna göre.
Tolga'da. Çekeriz yani.
Tabii oğlum.
Hiç sıkıntı yok. Epic Games'te de bayağı oyun var bizde. Epic Games Origa şeyde şeyde var mı sende? Neydi la? Var diye bir tane. Neyse boşver.
Ne? Anlayın mı?
Yok yok. Neyse boşver oğlum, şimdi ne muhabbet yapıyoruz, oyuna dönelim.
Neyse arkadaşlar.
Çok saçmaladık. Bu arada e, yarın
Aha berabere bitti.
Yo oğlum drav diyor, drav drav.
Yapacak bir şey yok. Bitirelim burada kanka. İşte biraz beraberlik değil mi?
Oğlum hayır, bir devam et. Aa.
Bak.
Etmiyormuş. Ne, oğlum.
Neyse bitirelim kanka. Zaten bir sürü videolar gelecek.
Kanka bence e, ilk gol atan kazansın. Altın gol olsun. Hadi başlatalım.
Hadi gel altın gol. Başlat.
Hadi altın gol aga. <laughs> Kanka bir dakika, ben kalede değilim. Atamadı zaten.
Ay.
Ayna Diyanes. Ya yeter be. Hayır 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 hayır.
Yani arkadaşlar şu maçı kim kazanırsa kazansın kardeşlik kazanmış olacak. Yani yan odamda vallahi gidip döverim bak ha.
Konuşma lan çok. Oğlum geçen videoda senin sesin duyulmuş lan odadan.
Vallahi mı?
Bağırdın. He? Fark edenler fark etmiştir.
Oo, helal olsun kardeşim benim. Kazandın.
Arkadaşlar dostluk kazandı bu arada.
Ama kardeşlik kazandı yani.
Aynen.
Dostluk, kardeşlik, düşmanlık kazanmadı birader. Düşmanlığın ağzına sıçayım.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah.
Buradan ee, ruhsuz kardeşime for veriyorum.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Eyvallah eyvallah.
Buradan video izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Buradan video izleyen.
Bundan sonraki video çok güzel video olacak arkadaşlar.
Dur bir dakika. Aynen bu arada.
Biz bir tane daha P S O videosu çektik de arkadaşlar. Çok kalitesizdi. O yüzden yeni bir tane daha çek çektik.
Ya oğlum o neydi la?
Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Siz daha fazla beğenin ki, siz daha fazla like atın ki, siz daha çok abone olun ki biz daha fazla video atalım. Öyle değil mi Umut?
Aynen. Bu arada buradan son kez açıklamamı söylüyorum.
Daha daha farklı türlü oyunlar atalım.
Buradan video izleyen, like atan, abone olan herkese, herkes, tüm kardeşlerime for veriyorum. Eyvallah. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar canı sağ olsun, like atmayın da canı sağ olsun yani, sıkıntı değil.
Oğlum abone olup yorum atanlara foruna for be. Canını yerim onların. Haydi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun bak.